Diyorsun?
Hiç. Biraz evvel bir amele çevirdi beni. Su istedi. Öyle tuhaf bir hali vardı ki hiç öyle köylüye benzemiyordu. Uzun uzun lafa tuttu.
Hiç şaşmam şekerim. Artık amelelerin bile ağzındasın demek. Herkes Gülbe Şeker diyor da başka bir şey demiyor.
Gülbe şeker mi? Ne biçim bir şey o?
Aa, çıldırtma beni.
Vallahi bilmiyorum. Önceleri tatlı zannediyordum ama değil galiba.
Sen benimle alay mı ediyorsun?
Ne münasebet. Alay malay etmiyorum.
Bu kadar saflık da biraz fazla doğrusu. Gülbe Şeker senin adın şekerim. Halk sana güzelliğinden dolayı Gülbe Şeker adını takmış. Bal gibi biliyorsundur ya. Cilve yapıyorsun işte. Asıl o Gülbe Şeker yüzünden benim başım dertte. Herkes ille de şu dünya güzelini bizimle de tanıştır diye peşimi bırakmıyor. Ah, hele bizimkiler bizimkiler. Ah Gülbe Şeker aşağı, Gülbe Şeker yukarı. Durun diyorum, üstüne varmayın kızcağızın. Öyle gururlu falan bir şey değil ki. Tabii daha.